Kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için bir turşu tarifi hazırladım. Kış mevsiminde bol bol tükettiğimiz besleyici, besin değeri yüksek ve çok lezzetli bir turşu tarifi. Lahana turşusunu tam ölçüde, tam kıvamında hazırladım. Yapılışına hemen geçiyorum. İyi seyirler. Turşuyu yapmak için büyük boy bir lahana kullanıyorum. Lahana turşusu yaptığınızda ilk önce dikkat etmemiz gereken lahananın taze olması ve sert bir lahana olması. Yumuşak olan lahanalar sarmalıktır. Sert olan lahana turşuluktur. Lahanayı ortadan ikiye kesiyorum ve iki parçaya ayırıyorum. Bir parçayı kenara alıyorum ve diğer parçayı birkaç parçaya böleceğim. Lahanayı kestikten sonra sadece iç kısmını kullanıyorum. Üzerindeki birkaç kat yaprağı kenara alıyorum. Daha sonrasında sarmasını yapmak için kullanacağım. Lahananın uç kısmındaki kalın parçayı da kesip kenara alıyorum. Daha önce de lahana turşusu yapmıştım tariflerim arasında. Şimdi sadece beş litrelik tam ölçülü bir turşu tarifi daha vermek istiyorum sizlere. Yaptığım turşuda uzun süre suyunda herhangi bir bozulma olmuyor. Turşuda erime olmuyor. Bunun garantisini sizlere verebilirim. Verdiğim ölçülerle ve malzemelerle sizler de turşuyu yaptığınızda çok lezzetli ve afiyetle yiyebileceğiniz bir turşu yapmış olacaksınız. Lahananın üzerindeki yaprakları aldıktan sonra iç kısmını kesmeye devam ediyorum. Çok fazla küçük olmamak şartıyla lahanayı birkaç parçaya bölüyorum gösterdiğim gibi. Lahananın bütününü kestikten sonra temiz bir şekilde yıkıyorum. Lahanayı keserken aralarındaki bozuk olan parçaları da ayıklayarak temizliyorum. Gördüğünüz gibi lahanayı keserek hazırladım ve büyük bir leğenin içerisinde çok temiz bir şekilde yıkadım. Turşuya tat ve aroma vermesi için dört adet havuç kullanıyorum. Havuçları temiz bir şekilde soyup yıkadım ve dörde bölüyorum. dört parçaya böldüğüm havuçları keserek kenara alıyorum.
Turşunun malzemelerini sırasıyla hazırlıyorum. iki adet limon kullanıyorum. Limonları yıkadım ve yuvarlak olacak şekilde kesiyorum ve kenara alıyorum. Bir diğer limonu da aynı şekilde dilimler halinde keserek kenara alıyorum. Limonu da kenara aldıktan sonra bir diğer malzeme sarımsak. iki baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsağı temiz bir şekilde soyup yıkadıktan sonra bıçakla keserek parçalara bölüyorum. ikiye üçe bölerek sarımsağı da bu şekilde hazırlıyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Turşuda kullanmak için diğer malzemeler: beş yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı limon tuzu ve beş çay kaşığı toz şeker kullanıyorum. beş çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Bardağın ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Turşunun üzerine tat ve aroma vermesi için yarım demet maydanoz ve birkaç dal dereotu kullanıyorum. Turşuyu kurmak için bir adet beş litrelik cam kavanoz kullanıyorum. Kavanozu sıcak suyla temiz bir şekilde yıkayıp kuruttuktan sonra birkaç diş sarımsak kavanozun alt tabanına yerleştiriyorum. Sonrasında lahanaları elimle bastırarak doldurmaya başlıyorum. Lahana dilimlerini kavanozun içerisine yerleştirirken kenarlara sıkıştırıyorum. Bu şekilde doldurarak kavanozun daha fazla lahana almasını sağlıyorum. Turşuyu hazırladıktan sonra bir gün sonra gördüğünüzde lahanaların kavanozun içerisinde daha rahat hareket ettiğini göreceksiniz. Sizler de turşuyu hazırlarken sıkıştırabildiğiniz kadar sıkıştırabilirsiniz. Kenarlara limon dilimlerini dizmeye başlıyorum. Limonları kavanozun içine dizerken bir ortasına dizeceğim, bir de orta kısmına dizeceğim. Bir sıra olacak şekilde havuçları da yerleştiriyorum.
Ve sonrasında lahanayı dizmeye devam ediyorum. Havuçları dizdikten sonra sarımsaktan birkaç parça yine alıyorum ve kavanozun içerisine bırakıyorum. Sarımsağı kavanozun alt tabanına, orta kısmına ve en üstüne ilave edeceğim. Bütün sarımsakları bu şekilde yerleştirmek için ayarlıyorum. Turşuyu yaptığınızda kullanacağınız malzemelerin çok taze ve temiz olmasına dikkat edin. Bu sayede turşunuz hem çok lezzetli olacaktır hem de turşunun suyunda hiçbir değişiklik, hiçbir bozulma olmayacaktır. Lahana turşusu çok sağlıklı, çok besleyici bir turşudur. Benim de sizlere önerim, kışın bir kez olsun lahana turşusu yapın ve afiyetle tüketin. Tarifimi denedikten sonra umarım çok beğenirsiniz. Yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Videomun altındaki yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Malzemeleri kavanozun içerisine doldurmaya devam ediyorum. Lahananın bir kısmı kaldı. Onu da salata yapmak için kullanacağım. Lahana salatası tarifimi de bir sonraki tariflerim arasında göreceksiniz. Malzemeleri kavanozun içerisine tamamıyla doldurduktan sonra ağız kısmına bir miktar sarımsak ilave ettim. Turşunun sıvı malzemelerini hazırlamak için bir sürahi kullanıyorum. Sürahinin içine şekeri, tuzu ve sirkeyi ilave ediyorum. Limon tuzunu da ekledikten sonra güzelce karıştırarak tuzu, şekeri ve limon tuzunu eritiyorum. iki dakika kısa bir süre karıştırarak limon tuzu, şekeri ve tuzu tamamını eridikten sonra sirkeli karışımı turşunun üzerine ilave ediyorum. Sirkeli karışımı ilave ettikten sonra kalan kısmına da sekiz su bardağı içme suyu ilave ediyorum.
Turşuyu yaparken içme suyu kullanmamız çok önemli. Benim de sizlere önerim, turşuyu yaparken mutlaka içme suyu kullanın. sekiz su bardağı suyu ilave ettikten sonra son olarak maydanoz ve dereotundan bir kısmını kavanozun ağız kısmına yerleştiriyorum ve kavanozun kapağını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Turşuyu yapıp bitirdikten sonra birkaç kez çeviriyorum. Sirkeli suyun ve suyun birbirine karışmasını, lahananın her yerine geçmesini sağlıyorum. Turşuyu bitirdikten sonra bir gün boyunca ters bir şekilde bekletiyorum. üç hafta sonra açıp tüketiyoruz. Turşunun en az üç hafta bekleme süresi var. Sizler de umarım denediğinizde çok seversiniz. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.